Gökyüzündeki balonlu araba şehri. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, bulutların altında rengarenk balonlarla süslenmiş bir şehir varmış. Bu şehrin adı Şenbulut'muş. Şenbulut'un en ilginç özelliği yerde hiç araba olmamasıymış. Çünkü burada tüm arabalar gökyüzünde uçarmış. Bu uçan arabalar sıradan değillermiş. Her biri kendine has bir kişiliğe sahipmiş. Mesela Zıpır Zuzu, turuncu renkli, çok hızlı ama biraz meraklı bir uçan arabaymış. Sürekli şurada ne var, burada ne oluyor diye gezip dolaşırmış. Bir de Bay Gugu varmış. Mavi renkli, yaşlı ve bilge bir uçan minibüs. O, genç arabalara gökyüzünde yolculuk kurallarını öğretirmiş. Bir sabah Şenbulut'ta büyük bir heyecan yaşanmış. Şehrin ortasında kocaman bir tabela parlamaya başlamış. Gökyüzü festivali başlıyor. En güzel uçan araba seçilecek. Gökyüzü dansı, balon yarışları ve müzikler eşliğinde havada salıncaklar sizleri bekliyor. Tüm arabalar hemen hazırlanmış. Zuzu aynalarını parlatmış. Gugu motorunu özenle yağlamış. Rengarenk balonlar gökyüzünde salınmış. Çocuklar da uçan bisikletlerine binip eğlenceye katılmış. Festival başlamış. Zuzu gökyüzü dansı yaparken bir anda dengesini kaybetmiş ve bir buluta çarpmış. Puf! Bulut pamuk gibi dağılmış. Ama Zuzu biraz utanmış. O sırada Gugu yavaşça yanına gelip şöyle demiş. Zuzu, bazen düşmek de uçmanın bir parçasıdır. Önemli olan tekrar denemek. Zuzu yeniden havalanmış. Bu sefer daha yavaş ve dikkatli uçmuş. Gökyüzü dansını bitirdiğinde herkes alkışlamış. Jüri en cesur ve neşeli uçuş ödülünü Zuzu'ya vermiş. O günden sonra Zuzu sadece hızlı değil sabırlı da olmuş. Ve Şenbulut'ta herkes anlamış ki en güzel uçuş dostça yapılan ve sevgiyle paylaşılan uçuşmuş. Gökyüzü gece parıldarken uçan arabalar birbirlerine farlarıyla kalp şekli çizmiş. Hep bir ağızdan şöyle demiş. Yaşasın dostluk, yaşasın gökyüzü, yaşasın Şenbulut. Festival devam ederken gökyüzünde rengarenk ışıklar yanıp sönmeye başlamış. Mavi, pembe, sarı, turuncu ve yeşil ışıklar bir bir çiçek gibi açılıyor, yıldızların arasında ahenkle dans ediyormuş. Bu yıldızlı havai fişek gösterisiymiş ve sadece en özel gecelerde yapılırmış.
Zuzu, Bay Gugu'nun yanında durmuş ve gözlerini büyüleyici manzaraya dikmiş. "Gökyüzü ne kadar güzel, değil mi Gugu?" demiş. Gugu gülümsemiş. "Evet Zuzu. Ama bilmeni isterim ki bu güzellik paylaşınca daha da büyür." Tam o sırada festivalde bir anons duyulmuş. "Dikkat dikkat, yeni yarışma başlıyor. Gökkuşağı yolu macerası. Cesur uçan arabalar gökyüzündeki gizli parkuru bulmalı." Zuzu'nun gözleri parlamış. "İşte tam bana göre" diye bağırmış. Gugu ise gülümseyerek başını sallamış. "Unutma Zuzu, bazen yol seni aceleyle değil, dikkatle hedefe götürür." Yarış başlamış. Tüm uçan arabalar havalanmış. Gökkuşağı renklerinden oluşan bir yol, pamuk gibi bulutların arasına gizlenmiş. Bazı bölümleri görünmez, bazıları ise ters dönmüş gibiymiş. Zuzu başlangıçta çok hızlı gitmiş ama sonra yolun bir kısmında dönüp dolaşmaya başlamış. Buradan mıydı, oradan mıydı, hayır yoksa orası mıydı? Tam kaybolacağını düşündüğü anda minik bir uçan kelebek drone çıka gelmiş. Üzerinde bir not varmış. Sabırlı ol, kalbini dinle, yol seni bulur. Sabırlı ol, kalbini dinle, yol seni bulur. Zuzu derin bir nefes almış, hızını yavaşlatmış. Etrafı dikkatle incelemiş. Derken bir bulutun ardında parlayan bir ok görmüş. Gökkuşağı yolunun devamı oradaymış. Sonunda Zuzu, gökyüzünün en yüksek noktasındaki altın balona ulaşan ilk uçan araba olmuş. Herkes onu alkışlamış. Fakat Zuzu ödülü yalnız almak istememiş. "Ben bu yolu sabırla, dostlarımın sözünü dinleyerek tamamladım. Bu yüzden ödül hepimizin" demiş. O gece gökyüzünde büyük bir ziyafet verilmiş. Uçan dondurmalar, pamuk şekerden bulut topları ve yıldızlı limonatalar herkese dağıtılmış. Bay Gugu, Zuzu'nun yanına gelmiş ve şöyle demiş. "Artık sen sadece meraklı bir uçan araba değil, aynı zamanda yürekli bir yol göstericisin." Ve o andan itibaren Zuzu, Şen Bulut'un küçük kahramanı olmuş. Yeni uçan arabalar geldiğinde onlara yolu gösteren, dostluğu öğreten biri haline gelmiş. Gökyüzü hala rengarenk. Belki bir gün sen de Şen Bulut'a uçarsın. Zuzu seni karşılar. Birlikte altın balona doğru uçarsınız. Ve masal da burada bitmiş. Uçan arabalar hala gökyüzünde dönüp duruyor olabilir. Kulak verirsen belki onların neşeli kornasını sen de duyarsın. Evet çocuklar, masalımız burada sona ermiş. Gökten üç elma düşmüş, biri bu masalı anlatana, biri merakla dinleyene, biri de dünyadaki tüm iyi kalpli çocuklara. Masalımızı beğenmeyi, bir sonraki eğlence dolu masalımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.